İşte
Bence keşke zamanında bütün elfleri Tolkien şey olarak yazsaymış. Siyahi olarak yazsaymış. Müthiş olurmuş.
işte
Merhaba efendim.
merhabalar. Büyük bir tantana koptu. Kopuyor, kopmakta devam eden bir tantana. Birçok başlık altında Yüzüklerin Efendisi dizisi, siyahi elf mi olur? Bu dizi olur mu olmaz mı? Neler oluyor? Zaman çarkından sonra bu diziden çok umut yok zaten falan da feşmekandı bir sürü muhabbet var. Bir de dizinin çıkışı daha Eylül. Daha Eylül'e kadar muhtemelen daha uzun bir fragman izleriz gibi geliyor bana ama bir üç dört ay sonra belki. O zaman daha detaylıca konuşulur. Ama şu anki haliyle öncelikle size soruyorum Gökhan Bey. Sizce siyahi elf olur mu?
Bence siyahi elf olur. Henry Cavill'e gelince o bu ne Witcher diyen olmadı. O, o bu ne biçim Witcher falan oldu. Tolkien nasıl bir adam? Belki de o da ırkçı. Yani nereden bileceksin? Elflerin aslında tam bir orospu çocuğu <laughs> olduğu. Kısadan hisse siyahi elf olur arkadaşlar.
Ben mesela karşı tarafın tezini de anlamaya çalışıyorum. İşte orijinal metne sadık kalınsın. Çok komik görünüyor. Böyle şey olur mu? İşte sırf işte diversity olsun diye, çeşitlilik olsun diye böyle şeyler yapıyorlar diye bir şey var. Hani karşılık var.
Ya ben
Ama bunu daha bir şey ortada bir şey görmeden peşin peşin hüküm vermek biraz fazla önyargılı olmak gibi bir şey değil mi? Yani henüz daha ben ne diziyi gördüm yani ne, sadece gö- kör gözüne parmağın sokmadığı sürece ister siyahi olsun ister yani mesela siyah siyahi olmasın ya da kırmızı elf olmasının bir anlamı olmalı falan moduna giriyoruz ya. Beyaz elf olmasının bir anlamı yok. Yani hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Ne şey diyor hikayede onu desteklerse. E, yani mesela kırmızı olunca hani ne bileyim büyü güçleri farklı mı oluyor? Hani ona göre mi? O yüzden mi o?
fazla şekilcilik şey gibi geliyor bana.
Ya şimdi ruhlar dünyasında yaşamıyoruz.
Yani elf olma özelliğinden
<laughs> Hani bence de dış görünüş okey.
elf olma özelliğinden ne kaybediyor şey olunca, ten rengi siyahi olunca? Yine çok uzun yaşayabilir. Yine şey gibi müthiş ok atabilir. Savaşta çok iyi dövüşebilir. Yani ten renginin bununla hiçbir alakası yok. Zamanında Tolkien öyle yazmış. İşte bir kitap o, o dönemde siyahiler şey köle hala, yani normal adamın kitabında onları hiçbir şekilde şey yapmamış olması.
Bırakın orada kalsın diyorlar falan.
Kitapta nerede var? Sadece yani filmde gördüğüm bir şey gemilerle gelen bir tayfa vardı. Bir de fillerin üstünde gelen tayfa yani temizleniyor gidiyor.
Yani
O o yani şeyler siyahi gördüğümüz karakterimiz yok.
kitapta herhangi bir öyle bir şey görmedim yani.
Niye yok? Hiç sorgulanmıyor. Burada niye koyulmuş diye sorguluyorsun. Bence asıl sorgulanması gereken o Tolkien nasıl bir adam? Belki de o da ırkçı. Yani nereden bileceksin? Yani şey diye insanların evinde sürekli her şeyi bu- bunu yapıyor. İşte zaman çarkında yapıldı, işte Witcher'da yapıldı, bilmem nerede yapıldı. Ki Witcher'daki Witcher karakteri de kitaptaki Witcher karakterine hiç uymuyor ama Henry Cavill'e gelince o bu ne Witcher diyen olmadı. O, o bu ne biçim Witcher falan oluyor.
<laughs>
Yani bir şeyi kendi zevklerine göre beğenmeme durumu var. Bence keşke zamanında bütün elfleri Tolkien şey olarak yazsaymış, siyahi olarak yazsaymış.
İşte
Müthiş olurmuş.
İşte öyle deyince e, şey oluyor, hepsini kapsamıyorsun. Hani onların şeyi hani mesela kendi zevkine göre olup olmaması değil de esas metine, metinde böyle bir şey yok diye karşı çıkıyorlar.
Ya zaten adam altı yüz <laughs> milyar, milyon dolar yatırım yapmış.
Ama
Bir sezonuna mı ne? Parasını vermiş, almış, istediği gibi işler abi.
yani bu da bir iştir abi. <laughs> Bir de
Tolkien de bunu zamanında şey için yapmadı. Yani çocuklar okusun, mutlu olsun.
bir de hakikaten vefa borcu yok adamın yani kimse.
Ben yüz yıl sonra da anılayım, hakkımda şöyle metiyeler düşsün, bir kitabımın bir yerinde bir karakter değiştirilince ortalık ayağa kalksın diye yazmamış bu adam bunu. O da para için yapmış. Şu anda tu- şey Tolkien Vakfı bütün eserlerin şeysini satılığa çıkarmış iki milyar dolara.
Hmm, gördüm.
Yani buna bir şey demiyor. Adam orada işte bir sürü yatırım yapmış. İşte bütün ırklardan koyacağım abi, ben çeşitlilik yapacağım. İşte her türlü insanın izlemesini istiyorum diye maddi bir kaygısı olunca o niye Jeff Bezos böyle yaptı?
Ha mesela evet. Ha şimdi o açıdan düşününce de hani onlara karşılık hani mesela diyorlar ya hani bunu sadece şey için yapıyorlar. Herkes koyuyor, biz koymazsak eleştiriliriz diye yapıyorlar denince de Gökhan'ın cevabı ona cevap veriyor. Koyacak tabii <laughs> adam yani. Kimse hani uzunca bir süre neden bunların hepsi beyaz diye sormuyor. Yani mesela şeye de çok takılıyor ya hani gay karakter olmasına falan. Hani neden olmasın? Hani bir de şey diyorlar bu gay karakter olmasının hani bu savunma tarzı şu ya, gay ya da işte mesela çok görmediğimiz işte siyahi vesaire gibi böyle diversity adı altında koyulan karakterlerin öyle olmalarının hikayeye bir katkısı yok gibi bir savunma tarzı var. Bunun tam tersi de o zaman hikayeye bir katkısı yok arkadaşlar. Yani hani mesela bir karakteri yazarken tabii ki dediğim gibi hani Re- Üstad Recep İvedik'in de dediği gibi ruhlar dünyasında yaşamıyoruz. Tabii ki evet dış görünüş önemli. Bunun hani kişiliğini oluşturması, kişilikle ilgili, o karakterle ilgili bilgiler vermesi de önemli. Ha bunun tamamen bambaşka bir şeye e, yorulması çok garip geliyor bana. E, yine anlatamıyorum gibi geliyor ama bir yandan. Biraz fragmandan bahsetmek istiyorum. Fragmanı nasıl buldun sen?
Şimdi şey Zaman Çarkı'nın fragmanı nasıldı hat- izlememiştim ben, hatırlamıyorum. Ama yani görseller şey Zaman Çarkı'ndan daha iyi duruyor paylaşılan görseller.
Biz Zaman Çarkı'nı izledik bu arada. Hı. Ben çok bir şey anlamadım açıkçası trailer'dan, teaser'dan.
E, teaser ama trailer değil ki.
Yani çok kısa ve böyle çok parça parça sahnelerden ay bu neresi, bu ne bilmem ne falan anlamadım.
Bir dakikalık bir şey.
Ama tek e, büyük eleştirim, trailer'ı en çok beğenmediğim şey müzikti benim. Yani müzik ve o şey gibi, Narnia gibi. Bu masal değil. Ben mesela fantastik evren olması, ben inanmak istiyorum bu, yani o dünyaya inanmak istiyor herkes ve o dünyada hani o Yüzüklerin Efendisi'nin filmindeki o Peter Jackson'ın yaptığı o gerçekçiliği arıyor.
Avatar'ın müziği gibi.
Tabii ki bence başka bir şey yapmaya çalışmaları çok güzel, çok mantıklı ama müzikle böyle bir epiksi bir şey yakalayabilirlerdi. Ben bir epik fantastik hikaye hissi değil de daha böyle masal hissi aldım. Direkt müziğin o verdiği duygu bence o. Ya zaten elli saniye mi ne şey fragman. Yani ilk otuz saniye, ilk yirmi beş saniyesi yarısı kadarı böyle şey işte işte biliyor musun Wanderer'lar var dışarıda, hey hadi bakalım falan gibi böyle hadi bir maceraya atılalım hey diye bir o masalsızlıktan kurtulması gerekiyor gibi geliyor bana.
<laughs> Diye Galadriel değil mi? O Galadriel'miş galiba o.
Hani
Kitapta Silmarillion'da şeydi. Yani Galadriel hep bu bulundukları yerden bir dışarı çıkmaya çalışıyordu falan. Açılmak istiyordu yani.
olabilir. Hatırlamıyorum çok da Silmarillion'da.
Ben de çok hatırlamıyorum Silmarillion'u. Bir kere okudum zaten.
Ya Silmarillion bana şey hat- hatırladığım şeyler Silmarillion'da şey böyle aşırı Shakespeare'vari bir hikaye döndü. İşte o
Shakespeare'vari olan şey Turin.
yok o da o zaten değil, o Turin'in çocukları yani Türk dizisi falan yani.
Hurin'in çocukları o.
Ama şey Silmarillion'da böyle şeyler vardı hani mesela Silmarillion diye bir taş gibi bir şey vardı da işte onu götürüyordu bilmem ne falan muhabbetleri var ya.
<laughs> Silmariller lanetliyordu.
Ama şeyi çok güzeldi Silmarillion'un. İlk ilk bölümü çok güzeldi. Hani müzik çalınıyor. Hani şeytanın şeyden atılışı. Mel Melkor'un işte.
Şeytanın Melkor'un. Hı.
Mantık o ya işte.
Müzik çalınmıyordu.
Müzik var bir ahenkli müzik çalıyorlar. Melkor şey yapıyor. Di, di, di.
<laughs> Kendi şeysini kendi kafasına göre takılıyordu.
Kendi kafasına göre çiziyor. Aykırı davranınca hemen onu şut diyorlar falan. Ya bence mesela şeyde bu Ring of Power'da öyle şeyler olacak mı? Onlardan bahsedecekler mi? Sauron mesela olacak mı? Onunla ilgili hiçbir emare yok.
Sanırım Melkor yok zaten galiba. Şey var. Saru, Sauron olacak galiba.
İşte Sauron'la ilgili de herhangi bir ma- emare yok.
O dönem olacak. Görürüz daha, dur bakalım.
O, ya işte bilmiyorum bir şey görmedik manasında diyorum daha ben de. Ama yine de ne yapacağım ben? İzleyeceğim. Mesela şeyleri de duydum. Ben gelince de izlemeyeceğim abi bu film şeyi, diziyi.
Hı.
Baş Twitter'da da gördüm öyle. İzleme. <laughs> Hani yani zorla sanki gözlerine kürdan koyup böyle zorla kafalarını tutup izlettirdik.
Sanki
Şeye çok takılınmış. Ok yakalama zenci elfimizin, siyahi elfimizin ok yakalamasına çok takılmış.
ha gelelim oraya abi.
Ben bu dizinin kötü olmaz, kötü olu- olu- olursa eğer büyük ihtimalle bunun kaynağının siyahi elf olacağını düşünmüyorum. Ya da işte oku havada tutan elf gibi şeylerin e, diziyi kötü yapacağını düşünmüyorum. Ya hikaye kötü olacak ya anlatım tarzı kötü olacak.
Hmm.
Biz bu yüzden beğenmeyeceğiz. E, Elf siyah oldu diye değil yani. Bir de havada ok yakalama olayına ya şeyde de Hobbit'in mesela o Legolas'ın düşen taşlar üstünden zıplamasına bu "Aa, öyle şey mi olur?" Dediler ki bu Legolas yani daha Yüzüklerin Efendisi'ndeyken e, koşan ata koşarken binip Şeyleri, elephantları, filleri deviren adama laf yoktu.
Merdivenlerden kayarken
Kayarken bilmem ne küçük küçük o adam Legolas ya falan muhabbetine laf yoktu. Düşen taş adam karda batmıyor abi. Düşen taştan da zıplayarak yürür yani. Elftir bu, Legolas'tır bu.
ne? Ona inanıyorsun da ona niye inan-
Ha yani Hobbit'in kötü olmasının sebebi düşen taşlardan yürüyen Legolas değildi. Yani ya da işte ne bileyim Hobbit ve elflerin aşkı değildi Hobbit'i kötü yapan. O aşkın o hikayenin işlenişiydi. Yani e, anlatabiliyor muyum?
Hmm.
E, bunun gibi yani elf havada ok tutmuş. Havada ok tutmasını da şimdi biraz önce tekrar bakarken yine şey yaptım.
Bir de sana bir şey soracağım peki.
Yani ne anlamsız bir sahneymiş bu arada.
Şey olsa sence Legolas yapsa bunu bu kadar tepki alır mıydı?
Yine laf edilirdi.
Şey, çekimi kötü.
Yine laf edilirdi bence.
Kötü olmuş. Fazla ağır çekim olmuş şey gibi yani.
Ee, ha yani bence yine zencilikle alakalı değil bu.
Kung Fu Panda'da Po şey yapıyormuş gibi. Anladın mı?
Ha. <laughs> Bence yine laf edilirdi.
<laughs>
Birebir Legolas bile havada tutuyorsa. Fantastik bir yerdeyiz ve yani bence tutarlı Legolas'ın yaptığı şeyler birbiriyle <laughs> bu arada hani şurada yapabiliyor da burada yapamıyor gibi değil.
Ok yakalamak mı şey sence? Çünkü şey yani Yüzüklerin Efendisi'nde Aragorn üstüne doğru gelen okları şöyle kaçıyordu. Böyle kaçıyordu. Şeyden çık- kaçarken işte Moria madenlerinde bir taşın üstünden geçerken o taş yıkılıyor ya.
Ha ha biliyorum.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bunu yapan gerçek bir insan var. Kendine doğru atılan oku tutuyor, koyuyor, geri atıyor.
Ha. Ha evet değil mi?
Lars the Archer mı?
Videosunu gö <laughs> Aynen videosunu göstermiş.
Öyle bir adam var. Yani yapılıyor bu. Yani sen gerçek bir insan yapıyor bunu.
Ya yapılı evet.
Fantastik bir elfin yapamayacağı şey yapılıyor falan. Ne bileyim.
Bence yine şey detaylıca bilmiyorum ne dediklerini ama oraya takılmışlar sen demiştin. Bence belki de şey hani oku yakalamasına değil de yani çekime ne falan takılmışlardı belki.
Ya çekimi kötü. Bir de arkadaş siyahi elf. Ona takılmışlardı.
Ha, yok siyahiliğini unutmuşlar bence oraya.
Başka bir şeye takılacaklarını sanmıyorum.
Ta- Yani böyle
Yani o sahne iyi çekilmiş olsa ve orada Legolas oynuyor olsa şey olur.
daha karizmatik falan olsa. Yok Legolas'a da laf at.
Sinemada izliyor olsan aynı Tobey Maguire var ya girince Spider-Man'de.
Vaa falan mı? Hmm.
A- aynı öyle olur sinema.
Yani bilemedim.
Emin ol öyle olur.
Ben, çekim güzel olsa bence bu elf bu abi de yapsa da güzel olurdu. Hoş, güzel. Biraz daha belki şık yapılabilirdi diyeyim. Ben çünkü mesela böyle şeylere çok severim aslında. Artistik artistik sahneleri hani anlatıyor mu sana falan böyle. Böyle. Ve hoşuma gidiyor. Ben seviyorum böyle şeyleri yani. Gerçekten böyle artistik artistik çeksinler. Saçlar savrulsun. İşte ne bileyim pelerinler uçsun. Müzik yükselsin. Dın dın dırın dın dırın diye <laughs> falan. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Sinemanın büyüsü yani bir yandan da. Onu güzel yaptıkları zaman hoş yani. Bence ki keşke hep yapsalar. <laughs> Keşke hatta gerçek hayatta ben öyle takılabilsem. Sürekli böyle background'ımda bir müzikle böyle <laughs> artistik artistik hareketler yapabiliyoruz.
Parkur.
Parkur!
Elrond'u oynayan çocuğu beğenmemişler.
Ha Elrond'da oynayan çocuk beğenilmemiş. Bence tatlı çocuk bu arada yani.
Bunu da niye beğenilmedi anlamadım.
Saçları siyah değil diye mi ona da acaba? Bir de yani küçükken hepimiz sarışınmış, mavi gözlü, yeşil gözlü falandık. Büyüdükçe saçlar siyaha döner yani. Adam burada genç.
Saçları kısa diye şey yapılmış.
Ha, kısa diye mi?
Bir de role yakıştırılamamış.
Ya şey diyeceğim hakikaten yani ya yüzyıllarca dönem yaş- yaşıyor bu adam arkadaş.
Elrond'u daha koy.
Hep aynı saç modeliyle mi dolaşacak? <laughs> Yani birazcık da farklılık, değişiklik istemiş olabilir yani.
Legolas Hobbit'te de şeyde de aynı saçı kullanıyor ya. Bir de o çocuk şeyde gayet başarılıydı. Yine olur mu olmaz mı diye tepki almıştı ve Game of Thrones'taki çocuk diye düşünüyorum o şey.
Oyunculuğu falan kimsenin bir şey dediğini düşünmüyorum.
Ned Stark'ın gençliğini oynayan.
Ben bilmiyorum. Ha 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 evet evet o galiba.
Gayet de altından kalkmıştı yani.
Galiba o.
Bence eğer oysa doğru seçim olmuş. Elrond'un kendisinden bile do- daha doğru seçim olabilir hatta. Hugo Weaving'i şeye yakıştırmayan, e, Elrond rolüne yakıştırmayan insanlardan.
Niye beğenmiyor musun? Aa,
Konuşması çok iyi herifin ama tip olarak şeye gitmemiş. Elrond rolüne gitmemiş.
bence okey. Bence güzel yani.
Daha şey bekliyorum ben Elrond karakterini. Karizmatik, daha karizmatik.
Gayet karizmatik değil miydi ya? Allah Allah.
Gandalf ayarında bir şey bekliyorum. Yaşlılık olarak değil.
Ha. Benim en büyük sıkıntım Yüzüklerin Efendisi ile ilgili Faramir karakterinin işlenişiydi.
Oo.
Yani Faramir'in Aragorn'dan bile daha karizmatik bir kral olacak adam tipi, tarzı, e, konuşması, hareketleri, karakteri vardı. Yani birkaç sayfada bile bunu hissettirebiliyorsa filmde bunun bu kadar bambaşka bir yöne gitmiş olması. Ya zenci olsa <laughs> bu kadar olmazdı diye. Çok yıkılmıştım çok. Faramir beni çok üzmüştü.
Hmm. Faramir bile kitapta şeydir yani Gandalf kadar alim bir insan yani.
Evet evet çok çok Faramir harcadılar. Filmde harcadı Peter Jackson.
Adamda kibir yok.
Yine de e, bağrımıza bastık. Şu anda gittikçe insanlar daha da çok hele de Ring of Power'la ilgili böyle e, beğenmeme arttıkça daha da çok o, o tarafı ilk üçlemeyi Peter Jackson'ı daha çok beğendiklerini ve daha çok böyle değerini anladıklarını falan söylüyorlar ama yani o zamanları da unutmayın arkadaşlar. Onu da çok eleştirmiştik hatırlarsanız yani bir sürü ne kadar beğenirsek beğenelim hani bir sürü sıkıntısı olduğunu söylemiştik. Hani şöyle olmuştu, şöyle olmamıştı diye bir sürü şey yapmıştık ama şöyle düşünün yani yirmi sene geçti üstünden ve şu an hala her aralıkta falan böyle bir şey Yüzüklerin Efendisi şeyiniz geliyor. Hani böyle bir açıp tekrar bakıyorsunuz falan. O şeyi bilincinde yapılırsa bir dizi, bu dizide hani eğer bize Ring of Power'da her ne kadar eleştirirsek eleştirelim tekrar tekrar belli bir yıllardan sonra tekrar açıp bakabileceğimiz bir şey verirlerse ben bizden kastım hani böyle şey e, aşırı aşırı yüksek çıldırıyorum, jiletliyorum kendimi Yüzüklerin Efendisi diye şeklinde değil de böyle hani böyle bir yeri var hani anladın mı? Bir yeri bizde böyle bir bir karakterimizin oluşumunda bir yeri var neredeyse yani bence benim öyle. Yani ben birazcık şeyim ya kollarımı açtım böyle bir şeyle bekliyorum. Bir umut ben benim hala umudum var diye. Bu müzik çok etkili ama işte orada da. Peter Jackson'ın yaptığı Yüzüklerin Efendisi'ndeki müzikler der yani.
Ya ama filmin müziklerinden ba- bahsediyoruz şu an. Sen T- teaser'ın şeysini hatırlıyor musun ki?
Teaser, teaser'dı. Heh. Ama işte teaser'dır bu abi. Teaser'a bir tane yapıştıracaksın, anladın mı? Böyle gel gel diyen bir müzik yapıştıracaksın teaser'a. Görüntün ne olursa olsun. Değil mi? Sadece, hatta sadece Ring of Power yazısı koy. Ama müzik böyle sana gel gel diye böyle bir epik bir hikaye anlattığını hissettirsin. Yakalar yani. Şey, yeni bir müzik yapman lazım.
İşte o zor bir şey ama yani kült olacak bir müziği bir dakikada şey yapmak.
Evet, zor bir şey ama ya bir dakika değil, hani uzunca bir müziğin öyle bir yeri olur ki hani dediğin gibi Star Wars'un da yaptığı gibi ya da işte dediğim gibi Lord of the Rings'in de yaptığı gibi.
Bence mutsuz olmayı gerektirecek bir şey yok. Çünkü bu bir dizi, film değil. Herkes şeymiş gibi bekliyor. Bütçesi çok büyük bütçeler ayrıldığı için hani film gibi olsun istiyorlar.
Bence artık film ve dizilerin arasında çok büyük bir fark yok ya. Yani hani bir, bir sürü de paran var. Yap yani dizi artık, dizi diziler hatta daha daha bile iyi olmalı filmlerden bence. Çünkü çok daha fazla vaktin var. Çok daha fazla anlatacak zamanın var ve insanlar bunu çok daha fazla izlemeye
Çok şey olarak öyle yani süre olarak yani bir şey anlatma süresi olarak öyle ama bir şey yapma süresi olarak o kadar süren yok.
ha, ö- kaç yıldır yapıyorlar yani.
Film filmi kaç yılda yapıyorlar? Buna da gerçi çok uzun süre. Yani şey demek istiyorum yani bu bir dizi fi- değil. O yüzden filmlerdeki gibi bir sonuç beklememek lazım bir. İkincisi bu bir uyarlama.
Ben daha bile iyisini beklerim aga.
Uyarlama Yüzüklerin Efendisi'nden uyarlama. Yüzüklerin Efendisi'nin aynısını beklememek lazım. Hani şey işte Silmarillion neyse Orta Dünya'nın aynısını beklememek lazım.
Ya bence bekle, beklenir, bekleyelim. Yani ben ben beklememek lazım da diyemiyorum. Beklensin hani. Sonuçta orayı, orta dünyayı istiyoruz. Ama şeye e, şeye takılınan,
Tam aynısı olmak zorunda değil. Onu demek istiyorum. Adam kendine göre şey yap ya ben para <laughs> vermişim abi onu anlatmak istiyorum.
hayır ben de şey demek istiyorum. Takılınan yerler orta dünyaya işte benzeyip benzememesiyle ilgili de değil. Daha bilmiyoruz neye benzediğini ya. Hani onu demek <laughs> daha dur ya yani hani.
Ya onu diyorum işte siyahi elf görünce bu orta dünya böyle mi olur diye tepkiler çıktı ya onun için diyorum.
Evet, e, söyleyebildik mi dediğimizde derdimizi ben anlatabildik mi bilmiyorum. Ben çok geveledim ama
Yani benim siyahi elf konusundaki düşüncem şu ana kadar insanların tepkisi şey yani, yani çok yüzeysel. Çünkü bu karakterin nasıl işlendiğini bilmiyoruz. Öyküye katkısı ne onu da bilmiyoruz. Nasıl bir rolü oynayacak onu da bilmiyoruz. Belki adam şey diye koymuştur. Dizinin ilk ikinci dakikasında bir görünecek. Adam ölecek. Sadece tepki ölçmek için koymuş mesela. Bu bile olabilir. Bir tane fotoğraf var.
belli olmaz. Marketing.
İki saniyelik bir görüntü var. Ne biliyorsunuz abi? Hadi diyelim karakter şey oldu. Yani baş karakterlerden biri oldu. Ne olabilir? Adam bunu çok iyi işlerse, oyuncu çok iyi oynarsa muhtemelen senin en favori karakterin olacak sövdüğün adam.
Böyle elf mi olur dediğin adam. Yani olabilir bu.
Yok, iz- izlemeyecek onlar. Onların favori karakteri olmaz mı?
Ya izlemezse izlemezsin.
<laughs> İzlemeyeceğim oğlum ben. Bana ne?
Jeff Bezos'un da tek derdi şeydi yani buradaki bir grup insanın izlemeyecek olmasıydı.
Bu çok komik geliyor bana ya. Ay, evet.
<laughs> Şey ya, biliyor musun şey muhabbetini? Adam günde bir milyon dolar harcasa servetini bitirmesi üç- iki yüz seksen yıl sürüyormuş.
Hmm. Var sen düşün artık.
Yani şey söyleyecektim işte, Silmarillion'dan benim hatırladığım tek şey böyle elf mi olur dediğimiz elflerin aslında tam bir orospu çocuğu <laughs> olduğu hepsinin. En iyisinden en kötüsüne bir tane düzgün insan olmadığı aralarında yani.
O ona öyle demişti, öbürü ondan öyle intikam almış tabii bilmem nesine gitmiş de.
Ya birbirlerini yiyorlar abi. Bir uyum yok.
Üf.
Sonra sonra şeyde fark ettim.
Ya adları elf yani insan aslında ya insan bir.
Hobbit'teki ha Melkor'un elinde oyuncak hepsi yani.
Herkes de tutturmuş şey bu yeni e, bu fragmanın altına çok fazla insan şey yazmış.
<laughs>
Tolkien'in bir lafını yazmış işte kötülük yeni bir şey yaratmaz işte ancak iyiliğin yaptığı şeyleri bozabilir diye.
Hmm.
Şimdi burada çok büyük bir bence sıkıntı var. Hani söylenen lafla eleştirmeye çalıştığı şeyler oturmuyor gibi <laughs> geliyor bana. Çünkü yani aynı eleştiriler mesela şeyden örnek vereceğim. Avatar'la Korra'da da olmuştu. Avatar'dan sonra Korra'yla ilgili şey denmişti hani. Avatar gibi değil, aynı tadı vermiyor falan. Ama başka bir şey yapmaya çalıştıkları için hani tamamen aynısını yapsalar niye yapsınlar bir daha? Zaten yapmışlar bir tanesini.
Hmm.
Yani Korra'yı ben ilk izlediğimde ben de böyle bir ya falan olmuştum ama ikinci kez tekrar baktığımda adamlar ne kadar uğraşmış, ne kadar farklı bir şey yapalım diye üzerine gitmişler, hikayeyi detaylandırmaya çalışmışlar, yeni bir şey yaratmaya çalışmışlar. Hem environment olarak hem karakter olarak. Bence bu aynı şekilde sonradan değerini anlayacağımız iyi bir şey de gelebilir. Çok çok kötü bir şey de gelebilir, bilmiyorum.
Kısadan hisse siyahi elf olur arkadaşlar.